O R C araştırma biliyorsunuz ilk tur seçiminde bayağı zortlamışlardı kendileri. İkinci oy, ikinci tur oy tercihlerinde yapmışlar ve ilk turda iddialarının hala arkasındalar bu arada. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan karşısında kazanacağını iddia ediyorlar. Kılıçdaroğlu'nun kırk sekiz nokta bir, Erdoğan'ın kırk altı nokta yedi alacağını, kararsızların beş virgül iki olduğunu, kararsızlar dağıtıldıktan sonra Kılıçdaroğlu'nun elli nokta sekiz, Erdoğan'ın kırk dokuz nokta iki alacağını söylüyorlar. Ee, hata payı iki nokta dört bu arada, iki virgül dört. Bir de şöyle bir şey var, yurt dışı oyları dahil değil buna anladığım kadarıyla. Kararsızlar dağıtınca elli nokta sekize kırk dokuz nokta iki dedik. Bir de yurt dışı oyları dahil edilirse muhtemelen burası elli nokta beşe kırk dokuz nokta beş falan olur diye düşünüyorum. Kararsızlara yöneltilmiş, denmiş ki kendinize en yakın hissettiğiniz aday hangisidir? Ee, Kılıçdaroğlu diyenler elli bir nokta dört, Erdoğan diyenler kırk sekiz nokta altı demişler. A L F araştırma ikinci tur araştırma sonuçlarını yayınlamış. Bu sonuçlara göre kaç kişi yapmışlar? iki bin beş yüz kişi ile yirmi altı bölgede yapılmış. <laughs> Sinirim bozuldu ya. elli nokta üçe kırk dokuz nokta yedi diyor kanka. <laughs> Allah. Lan oğlum, yurt dışı oyları dahil edilirse elliye elli oluyor bu anket, farkında mısınız? Farkında mısınız şu an yaşadığımız şeyin? Yani on bin oyla falan <laughs> bitecek seçim yani. Betimar araştırma ikinci tur araştırma sonucunu paylaşmış. Tek doğru bilen şirket bu arada. Bir de Bayrakçı bildi. Ee, Sonar araştırma, o da yakın bildi. Ee, ama Betimar neredeyse nokta bildi yani, onu söyleyeyim. elli iki nokta on dokuza kırk yedi nokta seksen bir demiş Betimar. Sandık analiz de yapmış tahminini. Sandık analiz de, e, yapmış olduğu tahminde elli üç nokta dörde kırk altı nokta altı demiş. Erdoğan elli üç nokta dört, Kılıçdaroğlu kırk altı nokta altı. Ser araştırma. Kimmiş ya bu Ser araştırma? elli bir nokta üç Kılıçdaroğlu demiş, kırk sekiz nokta yedi Erdoğan demiş. Yanlışlıkla tutturacaklar. Şimdi sonra hayatımızın içine bir de Serar araştırma girecek.